Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sizin için. Uzun bir süredir bu oyunu çekemiyordum. Sebebi de şöyle. E, aslında ben bu videoyu çektim. iki iki üç bölüm çektim. Ama daha sonra sistemimde bir arıza çıktı. Onun için sökmek durumunda kaldım. Temizlik istiyormuş. O yüzden videolar gitti. Şimdi sadece zaten iki bölümüne geçtim. Şu anda Baldur'un ölümü gelecek. O bölümdeyiz. Haydi bakalım videomuza geçelim. Hain sonu geldi artık. Nerede bu? Gel lan buraya.
I will slaughter you both!
Nasıl oğlum? Nereye gitti bu? Abi adam bu Freya'nın oğlu olduğundan beri Baldur'u istemiyorum. Eskiden de sevmezdim zaten. Oğlum bırak lan çocuğumu. Buna balta da işlemiyor, mızrak da işlemiyor. Nereye gitti la bu? Gel buraya. Adam öfkeleniyor ya. Üf, bu kötü oldu. Sen öfkelenirsen şuradaki canlandıralım. Bak. Abi bu adam bizi dövüyor gibi. Ee, öyle basit mi o iş?
You think you can beat me now? Huh?
Abi bu adam kaçta göz arasında kayboluyor.
Think you can stop me?
Bu sahne çok güzel ya. Sen benim oğlumu nasıl vurursun lan?
Çok fena vururum ha. Vurdum mu boğayı deviririm. Ya bu kadarını da anlamıyorum ben ya. Oğlu kadını öldürmeye çalıştı. Kadın hala oğlunu koruyor. Hadi yılanı çağırdı.
Boy? Well done, boy.
Abo. Fena. Bu Freya gerçekten Baldur'un annesi olduğundan beri öl.
Come on!
Hadi öldür.
Do it! Do it!
Stop. Please.
He's beaten, Father. Not a threat.
Will not touch her.
I don't need your protection.
Abi gerçekten çok güzel bir oyun yapmışlar.
Can't help yourself.
Sony ve Santa Monica'yı gerçekten tebrik etmek lazım.
Can you, Mother? No matter what, what I do or say, you won't, you won't stop interfering in my life.
Bunun bir, iki, üçünü de oynayacağım.
I was just trying to protect you.
Ha, bu his hissetmiyordu.
I wa-
Bunu annesi yapmış bu Freya galiba.
I've made mistakes. I know. But you're free now. You have what you want. Try to find forgiveness. We can build something new.
No. No. We can't. Because I will never forgive you. You still need to pay for the lifetime that you stole from me.
I have paid. I have paid.
Hala da
But if that alone will make you whole, if seeing me dead will make things right, I won't stop you.
I know.
Ben böyle evladım var ya. Allah kimseye böyle evlat vermesin. <laughs> Annesini boğazlıyor.
What? No, Father!
Kratos bir şeyler yap dostum.
I love
Hala da seni seviyorum diyor. Ulan sen tanrı değil misin? Aha.
Why? Why do you even care? You, you could have walked away.
The Cygolians here must be better than this.
Oo. Haydi. Gözleri kızardı lan.
No, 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 my boy! My dear sweet boy!
Hala da oğlum diyor. Oğlum seni öldürüyordu. Manyak kadın.
Freya, he chose this.
I will rain down every agony, every violation imaginable upon you.
Beddua etme lan gündüz gündüz.
I will parade your cold body from every corner of every realm and feed your soul to the vilest filth in hell. That is my promise.
He saved your life.
He robbed me of everything.
Hey. Delikanlıya bak sen. Atreus.
Everything.
Lan oğlum seni öldürüyordu.
You were just an animal. Passing on your cruelty and rage, you will never change.
And you do not know me.
I know enough. Does he?
Lan kafayı canlandırıyorsun sadece kafayı.
Boy, listen close.
Kratos tanrı olduğunu mu söylüyor?
I'm from a land called Sparta. I made a deal with a god that cost me my soul. I killed many who were deserving, and many who were not.
Abi ne diyor?
I killed my father.
Babanı öldürdü.
That was your father in hell. Is this what it is to be a god? Is this how it always ends? Sons killing their mothers, their fathers?
No. We will be the gods we choose to be. Not those who have been. Who I was is not who you be. We must be better.
Oğlum al bas git lan. Onun cesedini sana iyilik de yaramıyor. Biz bu Baldur'u iki sefer öldürdük. Ne ara canlanıyor? Yine canlanır bu.
Well, guess we're the bad guys now.
In her eyes, yes. But she could never make that choice.
Bence Kratos kötü adam değil. Hiç de olmadı bence.
We should finish this journey while I still have strength.
Evet arkadaşlar, bu bölümden sonra devam edeceğiz.
I don't understand. I know saving her was
Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim.
Son, lad. Her son. The death of a child is not something a parent gets.
Çok mutlu olurum.
Just give her time, lads.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
She'll come around.